Yine güzel bir günden ve mutfağımdan herkese merhaba. Sizlere yumuşacık dokusuyla kendisine hayran bırakacak elmalı rulo pasta tarifiyle geldim. Keyifli seyirler dilerim. Elmalı rulo pastamızın yapımına başlayalım. Ben bu tarifim için beş altı adet orta boy elma kullanacağım. Bir bardaktan bir parmak az şeker ile elmaları güzelce kavuracağım. Bir tatlı kaşığı da içerisine elmalar piştikten sonra tarçın ekleyeceğim arkadaşlar. Rulo pastamızın yapımına elmalarımızı soyarak başlıyorum. Elmalarımızı güzelce soyduktan sonra kararmadan hemen rendelemeye başlıyorum. Rendemizin büyük kısmını değil, küçük kısmını kullanıyoruz elmalarımızı rendelerken. Buna dikkat edelim. Elmalarımı güzelce rendeledim. Şimdi kavurmak için tavamı alıyorum. Üzerine bir bardaktan bir parmak az şekerimi de ilave edip tahta bir kaşık ile güzelce kavurmaya başlıyorum. Elmalarımız güzelce kavruldu. Sularını da güzelce çektiler. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum ve üzerine bir çay bardağı cevizi ve bir tatlı kaşığı tarçını ilave edip güzelce karıştırıyorum ve soğuması için bir kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, bir fırın tepsimizi alıyoruz ve alt kısmına güzelce tereyağı alıyoruz. Bu işlemi yağlı kağıdımızı sabitlemek için kullanıyoruz. Çünkü e, yağlı kağıdımız oynayabilir ve üzerindeki elmalı rulo pastamızın şeklini bozabilir. Kağıdımızı sabitlememiz gerekmektedir. Sabitlediğim yağlı kağıdımın üzerine elmalarımı güzelce bir kaşık yardımıyla dağıtıyorum. Her tarafa eşit miktarda dağıtmaya önem veriyorum. Çünkü bu rulo pastamızın bir püf noktasıdır.
Evet, elmalarımı güzelce tepsime eşit oranda yaydım. Üzerine bir spatula ile güzelce düzelttim ve dikdörtgen şeklini verdim arkadaşlar. Şimdi hamurunu hazırlamaya geçebilirim. Kekimizin yapımına başlıyorum. Kekimiz için üç adet yumurta kullanacağım. bir çay bardağı süt, bir su bardağından bir parmak az şeker kullanacağım arkadaşlar. Ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir buçuk su bardağı da un kullanacağım. Yumurtalarımızı karıştırma kabına alıyorum ve güzelce çırpmaya başlıyorum. Şekerini eklemeden bir miktar çırpıyorum ve daha sonra şekerini ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Evet, yumurtalarımız güzelce kıvam aldı. İçerisine bir çay bardağı sütümü ilave ettim ve çırpmaya, şekerlerimi eritmeye devam ediyorum. Evet, sıvı malzemelerimiz güzelce birbirine karıştıktan sonra unumuzu eleyerek karışımımızın içerisine alıyorum. Kabartma tozunu ve vanilyayı elemek için kabımızı alıp güzelce kek hamurumuzun içerisine karıştırıyorum. Unumuzu da karışımımıza ekledikten sonra yaklaşık bir beş on dakika kadar çırpmaya devam ediyorum. Güzel güzel köpük olana kadar karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, kek hamurumuz hazır. Kenarlarına bir spatula ile de güzelce topluyorum. Ve şimdi elmalarımın üzerine güzelce yayacağım. Kek hamurumu elmalarımın üzerine güzelce dağıtıyorum eşit miktarda ve bir spatula yardımıyla daha sonra düzelteceğim. Bunu yapmamın sebebi e, fırında piştikten sonra kıvırırken çatlama yapmaması, güzelce rulo haline gelmesidir arkadaşlar.
Fırınımı yaklaşık yirmi yirmi beş dakika önceden ısıtmıştım ve tamamıyla ısınmış bir fırına kek hamurumuzu pişmek üzere veriyorum. Evet, kekimiz güzelce pişti. Şimdi fırınımdan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi fazla kabarmadı. Zaten istediğimiz bir kabarıklık aldık. Şimdi yağlı kağıdımızı masamızın üzerine yayıyorum ve elmalı rulomuzu bunun üzerine kapatacağım arkadaşlar. Bunu sarma işlemini kolaylaştırmak için yapıyorum. Evet, aynen bu şekilde üzerini örttükten sonra ters çevireceğim ve rulomuzu sıcakken bu şekilde yapmamız gerekiyor. Biraz dikkatli olalım, elimizi yakabilir. Evet, şimdi çevirdik güzelce. Yavaş yavaş kenarlarından ayırıyorum. E, belirli kısımları yapışmış arkadaşlar. Onlar çok normaldir. Sizlerde de olacaktır. Kenarlarından ayırdıktan sonra sıcak haliyle çıkartıyorum yağlı kağıdımı ve kıvırmaya başlıyorum. Yavaş yavaş emin adımlarla kıvıralım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok yavaş. Minik minik. Bu arada eliniz yanacak. Biraz dikkatli. Evet. Çekerek üzerindeki kağıdı çok güzel kıvırmaya devam ediyorum. Evet. Elmalı rulo pastamızı güzelce kıvırdık. Şimdi bir miktar bu şekilde bekleteceğiz ve bu şekilde soğumasını sağlayacağız. Elmalı rulo pastamızı servise hazırlıyorum. Çok güzel, yumuşacık. Bu pastanın üzerine ben pudra şekerini çok yakıştırıyorum. Ve güzelce dilimleyeceğim. Önce biraz süslüyorum ve daha sonra servisine geçiyorum.
Elmanın, kekin, tarçının buluştuğu bu güzel tarifi bizler çok beğenerek tüketiyoruz. Sizlerin de beğeneceğine eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmak adına beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayalım.